Dünyada yılda yaklaşık bir buçuk milyar ton çöp ortaya çıkıyor. Çevre dostu bir yaşam içinse çözüm sıfır atık. Peki atığı sıfıra indirgemek mümkün mü? Bir gün için düşünüldüğünde belki de cevap hayır. Ancak gündelik hayatınızda atacağınız küçük adımlar uzun vadede sıfır atığı mümkün kılabilir. İşte tam da bu yüzden gelin sizin için küçük, gelecek için büyük, yeşil bir adım atın.
İnce sızım, çok yalnızım. Beni benden aldın imkansızım.
Yeşil Adım'da bu hafta şarkılarıyla gönüllerde taht kuran Eda Özülkü ve Metin Özülkü ile beraberiz. Özülkü ailesi atık yağların doğaya zararını konuşmak için ekibimizi evlerinde misafir ettiler.
Genelde ben yemek yaparken söz yazıyorum, şarkı söylemiyorum. <laughs>
Atık yağların çevreye zararına dur demek için hep birlikte yeşil bir adım attık. Eda Hanım ve Metin Bey sıfır atık adımlarını hayatlarında uyguluyorlar mı?
Evet, tabii ki çok önemli bu konu. Yani dünyanın geleceği açısından da çok önemli. Ne kadar e, bu konuda özenli olursak e, gerçekten dünyanın geleceğine, çocuklarımıza daha güzel, sağlıklı bir dünya bırakacağız.
Bu konuda hakikaten çok dikkat etmek lazım. Biz de e, şahsen e, daha gençlik yıllarımda bununla ilgili çok fazla bir bilincim yoktu. Ama e, son dönemlerde, son üç dört yıldır hakikaten e, hem e, yapılan bazı özel çalışmalar, en azından sizin program gibi programlar sayesinde şimdiki gençler daha bilinçli olabiliyor bu konuda.
Peki atık yağı lavabo giderine döker misiniz?
Atık yağı lavabo gideri eskiden döker, artık yani senelerdir dökmüyorum yani. <laughs> Dökmüyoruz.
Gidere dökülen atık yağın doğaya etkisi hakkında bir fikriniz var mı?
Yok, evet gerçekten şimdi siz sorunca düşünüyorum. Ee, özellikle mesela işte kızgın yağ mesela attığımız zaman onun tabii bir şekilde donduğunu düşünüyorum borularda. Tabii sonrasında düşünemiyorum. <laughs> Boru tıkanmasından ötesini <laughs> düşünemiyorum.
Bu denememizde Eda Hanım'dan bizim için bir miktar atık yağ ortaya çıkarmasını istiyoruz ve hep beraber mutfağa geçiyoruz.
Evet. E, biz de gördüğünüz gibi yağ atığı zaten neredeyse çıkmayacak. O kadar az yağla <laughs> kızartacağız ki.
Eda Hanım sebzeleri kızartırken biz de atık yağın yolculuğu üzerinde duralım. Dünyada yılda yaklaşık bir milyon ton atık bitkisel yağ ortaya çıkıyor. bir litre bitkisel atık yağ, bir milyon litre suyun kirlenmesine sebep oluyor. Gidere dökülen bitkisel yağ denizlere, akarsulara ve göllere karışıyor. Sıfır atık kapsamında yapılması gereken atık yağların biriktirilip belediyelere teslim edilmesi. Atık yağlar belediyeler tarafından toplanmasının ardından geri dönüşüme kazandırılarak biyodizel, külçe sabun gibi ürünlerin üretiminde kullanılıyor. Atık yağın bertaraf döngüsü böylece tamamlanıyor. Şimdi Eda Özülkü ve Metin Özülkü'den bu adımı değerlendirmelerini istiyoruz.
Hiç zor değil gerçekten. Ee, sonuçta bir yere gitmeniz gerekmiyor. Sadece işte atık yağınızı bir şişeye doldurup sadece bir numara çeviriyorsunuz ve e, gelip e, o şişeyi sizden teslim alıyorlar. Gerçekten hiç zor değil.
Bu adımı gündelik hayatınıza uygular mısınız?
Uygularız tabii çünkü gerçekten dediğim gibi e, hiç zor bir şey değil ve e, çevremiz için e, ve çocuklarımız için, hepimizin geleceği için mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Sizden e, daha iyi şimdi duyunca farkına vardım. Denizlerimiz tabii ki çok önemli. E, yani sadece denizi kirletmemek, işte atıyorum bir teknede gezerken denize bir şey atmak ya da sahilde otururken denize bir şey atmakla değil, ta evinizde kullandığınız bu atık yağların da denizleri son derece önemli ölçüde kirlettiğini de e, buradan da ben de yeni öğrendim, e, farkına vardım.
Hesaba katmak lazım.
E, lütfen bunun da farkında olalım.
Bu hafta bitkisel atık yağın bertaraf süreci üzerinde durduk ve Eda Özülkü ve Metin Özülkü ile atık yağın geri dönüşümü yolunda yeşil bir adım attık. Atıksız bir dünya dileğiyle.
Çevremizi seviyorsak, doğayı seviyorsak, dünyanın geleceğini, e, çocuklarımızın geleceğini düşünüyorsak bu konuda duyarlı olalım.
Biz zaten birbirimizin düşüncelerine genellikle katılırız.
Evet.
O yüzden otuz beş senedir beraberiz zaten. Buradan bu konuda da fikri. <laughs> Aynen.
Yine de dayanamam sana ben. Kim bilir kaç yıl daha.